Birazcık daha pişti mi kapatırım ben bunu. Herkese merhabalar, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Biz güne başladık. Gün aldı başını gidiyor, biz de ona yetişeceğiz inşallah. Çocuklar okula gitti, kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan çok azıcık sanırım mantarlı yumurtayı yaparken çektim. Ondan sonra hiç ellemedim. Gitti çocuklar, biz de eve indik. Şöyle yatakları falan bir topladım hemen. Bir de aynaların tozunu aldım. Çünkü Ali ile çıkacağız. Aslında o çıkacaktı. Ben de seninle geleyim dedim. Bir yandan da şu işimi halledeyim. Bizim şu duş başlığı gitmiş. Onu değişecek Ali. Onu değişirken ben de onunla gezeceğim. Çünkü dün biraz rahatsızdım. Böyle saat 3 gibi falan bir rahatsızlandım ben. Sonra tekrar akşam tekrar rahatsızlandım derken dün böyle yattım, kalktım. Öyle bir gün oldu yani. Bugün o yüzden pek bir şey yapmadan bir gün geçireceğim. Öyle ev işi yok yani. Dediğim gibi gelince bir süpürürüm. Çünkü süpürülmek her türlü isteniyor ev. Hem o duş başlığına bakacak hem de ben de biraz bakınacağım. Aşağıya şeye ineceğiz. Aksis'e ineceğiz. Oradan önce belki şeye bakacağız işte duş başlığı için. Bauhaus'a bakacağız. Bizim bu yedek tuvaleti kullanmıyoruz. Biliyorsunuz daha önce anlatmıştım. Lavabosu falan sorunlu. Çocuklar da girmek istemiyor oraya. Oraya geçen sene, bu geçtiğimiz yaz bir dolap yaptırmayı planlıyordum. Depolama alanı gibi böyle altlı üstlü boydan dolaplı falan, raflı falan ama yani o iş pek olmayacak gibi. Yani her türlü orası bir tuvalet ve ben oraya erzakları koyduğumda şu an üstümde oturanlar yabancılar. En ufak koku alta geliyor. Bu durumdan hiç memnun değilim. Daha önce oturan bir bayandı, Türktü ve evde durmuyordu, çalışıyordu. Sanırım ondan farkında değildim. Şimdi anlıyorum ki alt katta oturursanız üst katın bütün kokusu size gelebiliyor. Hoş değil yani, çok uğraşıyorsunuz. Deterjan kokusuna varana kadar dökülse geliyor, sizin evden çıkıyor, o derece kokuyor. Neyse, depolama alanı yaptırmaktan vazgeçtik. Oraya bari büyük bir lavabo attırayım dedim. Dolaplı altı, işte aynası arkası dolaplı falan istiyorum. Öyle bakacağım. Yanına belki bir dolap daha bakarım hani havluları falan koymak için. Çünkü benim bu tarafımda öyle bir dolap yok ve ihtiyaç şu an. Ama hemen değil. Yani acele etmeyeceğim. Hemen de yaptırabilirim ama acele etmeme kararı aldım. Şöyle yılbaşından sonra falan bakınacağım. Oraya bir dolap attıracağız. İşte modellere bakayım dedim. Ben de seninle geleyim. Bir Teddy'ye bakacağız. Enes'in kulakları için. Şöyle şu kulaklığa takılan şeyden kışlık Bandana gibi olan şeylerden bakacağım. Öyle gezineceğim. Okul saatine kadar gelmiş olurum. Çoktan geliriz hatta. O yüzden bir tane de but koydum. Haşlanıyor. Gelince çocuklara çorba yapacağım. Çünkü Enes'ciğim hala öksürüyor ve hala hasta. Yani dün de beden meden yapmışlar. Daha kötü geldi eve. Bu da bitmiş. Bakarız. Bitenleri de alırız. Öyle gezmeli, bakınmalı gün olacak. Şurayı bir toparlayayım, çıkacağım. Zaten bir tek şunu yıkayacağım. Lavabo şeyin tezgahını, ocağını falan geceden silmiştim. Temiz. Tekrar silmeyeceğim. Benim boyum kısa olunca tutarken aşağı aşağı oluyor. <laughs> İnsanların bazen kasıtlı çekmiyorum. Şöyle. Bazen de çekerken zaten yarısını <laughs> çekiyorum. Aslında senden gezerken telefonu sana verip sana çektirmiyor. Boyun uzun, şöyle yukarıdan <laughs> çekersin. Neyse, yürüye yürüye geldik. İyi oldu. Bakınıyor. Ben de dinleniyor. Ayağım pert oldu bildiğiniz. Yordu beni. Kestirmeden getireceğim diye. 5000 küsur. Güzel duruyor. Kestirme kestirme derken uzattı yolu. Gitti ayağım. Müzik de çok güzel olacak. Tam teliflik. Oo, çok şık. Hı. Nasıl açılıyor? Ha, şöyle. Şurası da ayrı. Oo. Hiç güzel değil ama o. Çok abartılı. Şöyle çok şirin. Aç bakayım. Minicik. <coughs> Ortadan şey yapılıyor herhalde. Şuradan şuradan bak şuradan. Şöyle. Güzelmiş. <laughs> Çok hoşmuş. Şirin. Hoşmuş yani. Altı iyi de üstü güzel değil.
Acaba bunlar böyle bu şey.
Hayır, ayrı ayrı. Bak.
Tamam işte dolap 4000 lira.
Dolabı uygunmuş ama şu raflı dolabı.
4000 lira. Hani bu 7000 lira. Bu içinde mi ki acaba?
İçindedir. Üstündeki ne şey var mı? Şurada.
Var, içinde yazıyor.
6000 küsür. 900. Aynı herhalde. Alt üstü aynı. O hep beyazlara bakıyor. Bak şöyle. Şu.
Çekmece değil mi?
Şunun dolabı güzel. Bak bir de bu güzel. Ben bunu beğeniyorum. Bence bu güzel. Yani. Hemen teslim.
Bu duruyor ama. Yeter.
11. 5 küsür.
Aha tamam. Ha? Değil mi?
Bu benimkine benziyor. Bence güzel. Ben böyle kapıları beğeniyorum. Biz kapıları bir ara yaptıracağız da. Yani marangoz yüksek fiyat veriyor. Burada fiyat neymiş bir bakalım. Bir öğrenelim. Gelip şey de alıyorlarmış. Ölçü de alıyorlarmış. Kahverengi ne güzel duruyor. <laughs> Şu kahverengi ne güzel duruyor.
Ha?
Çizilir mi acaba? Çizildikçe böyle izmiş. O ne kadar parlakmış. Çok parlak.
Bu tamam ya aynı.
Aa, çok parlak.
Rengi de değişik.
Fiyat olarak düşükmüş diğerinden.
5200 lira.
Ama bak, banyo kapılarını pimapen yaptırdık beyaz. Gerçi bir şey fark etmez de. Ama ben severim kahverengi kapı. Ve çok güzelmiş. Öbürü de öyle kaygan mı? Kaymak gibiydi. Bu da öyle. Şey gibi değil bunlar. Bizim kapılardan değil. Var ya şey içi değil. Marangoz işi değil. Biraz böyle bir değişik.
Ama şunlar herhalde.
Yani. Evet, bunlar bizimki gibi. Daha şey.
Fiyatlar 55 bin lira.
Tok. Daha tok kapı.
5000 lira.
Bizim marangoz 15 diyor ama.
60.
Hepsi içinde.
Ha, çeşitli.
Güzel ama o. Fiyat da güzel.
44 bin lira.
Alarmlı falanmış. Emniyetli. Baya güzel, baya beğendim. Bize bir çelik kapı. <laughs> Bize çok şey lazım. Şöyle kilitleri falan.
3. Bir de altta şeyi var. Alarm sistemi varmış. Bu şeyi zaten görüyorum ben. Birkaç yerde gördüm bu alarmlı kapıları. İyi, her şeyi içindeyse çok güzel bence. Bizim kapı çok dandik. Çok çok. Ha, çok hoşmuş. Şöyle geride geleyim de. Oradan. Bir bu güzel. Bunun fiyat çok uçuk. Bir de şu var. 72.000. Şunun fiyatı yok. Bir de şuna baktık. Bu da mı öyle alarmlı falan acaba? Bu da güzel. Bu 48. Bizim baktığımız 44. Güzel ama. Çok güzelmiş gerçekten.
Bu da aynı.
Aynı mı?
Yok.
Ha, diğeri.
Onun altta sen alarmı diyorsun ya.
Ha. Öbürü o zaman daha iyi. Ne kadar güzel süslemişler. Beni bekleyi.
Hediye niçin bakacaksın?
Enes'in kulakları için şey bakacağım ya. Elsiva'da yoktu. Geçen Elsiva'da baktığımda bulamadım. 2 tane vardı.
Az önce bakalım mısın?
Güzel değildi ya. Hem de indirimdeydi ama çok çirkindi.
Gel kocaman bakalım. Aşağı gel.
Çok güzel olmuş. 199, 153,
300 lira mı siyah mı?
300 lira mıymış?
Hı.
O zaman sen uygunu almışsın. Daha uygun almışsın.
Millet erkekler var mı?
Diğer tarafa bakayım. Ne kadarmış? 199 200 TL. Yok mu? O bir tane var zaten, o da ördekli. Bilmiyorum ki ördekliyi beğenir mi? Bizim oradaki Teddy'de var mı acaba? Götürsem orada göstersem.
Ne?
Bizim oradaki Teddy'ye götürüp göstersem.
Telefon bak.
Ne kadar? 300 mü diyor. Şundan bakacağım. Bir de şöyle bir şey. Seccadeleri koymaya. Aslında güzel olur böyle bir şey. 300'müş. Santim falan yazıyor mu ya?
Diğer taraf mı? Bayan bölümü. Şuna bayıldım. Çok güzel. Enes'in bu sene de idare etsin diyorum. Çünkü bir şeyliği yok. Sorun çıkarmıyor montu. Ama şu çok güzelmiş.
Bunlar da yok mu?
Çok güzel. Yaşı büyük şunun ama. Mesela 10-11 yaş Enes'e çok güzel olur. Bunu beğenmedim. Şu çok güzel. Şu tarz var zaten. Kulaklığı da bulduk. Ha, yağmurluk mu? Bak bizim orada daha farklı fiyatlar.
Karşılaştırma mı bakacağım?
Burada daha farklı. Bizde şeyde Levent'te daha pahalı. Burada bir tık daha uygun, değil mi? Orada 250, burada niye 150? Yani 150. Semte göre değişiyor demek ki yani. Bunlarda var mı indirim?
Yok lan, indirim yok.
150. Bak 150 hep.
İndirim yok.
Oo. Şöyle biz eve geldik. Arkadaki sesten de anlaşılıyordur. <laughs> Ali Bey hemen gelir gelmez şeyi açtı. Facebook'tan takılıyor. Gerçi ben ona TikTokçu diyorum da TikTok'u falan yok. Facebook'taki şeylere, videolara bakmaya bayılıyor. Bayılıyor böyle kaydır kaydır bak. Saatlerini geçirebilir. Şöyle ilk şunun için gitmiştik. Aldık da uygundu da fiyatı. 200 TL'ye aldık hortumuyla falan. Başlığını al dedim sadece ama bizdekini sökeriz, olmadı kenara koyarız. Çünkü şu hortumlar da gidiyor zamanla. Böyle alayım dedi. Bunu şimdi takar. Ondan sonra şöyle bir kelepçe aldı. Şu 200, bu kelepçe de 40 liraydı. Şey için aspiratörün başını takamadı hortumunu hala. Ona takacak. Olmadı bu bundan tutturamazsa baca gibi bir şey gördü orada. Onu alacak. Öyle yani. Enes'in kulaklığını buldum. Şöyle bir şey aldım. Kahverengisi de vardı ve o daha tüylü, daha güzel duruyordu da şöyle gri alayım da montuna uysun dedim. Bir de bunda futbol topu vardı. Bu 350 idi. Bir de kendine şöyle sivit aldı Ali. Yakalı fermuarlılardan. Bu da 900'dü. 900, 350, 240. Yorulduk. Gelirken yürüyerek geldik.
A101'e girdik. Şöyle muz aldım. Ondan sonra şu bisküviden aldım. Enes seviyor çaya banmayı bu ara. Malum fırında bozuk, daha tamire gitmedi. Gidecek mi, alacak mıyız diye bekletiyoruz resmen. Evet, şöyle bisküvi tarzı falan evde küçük arıyor. Olsa iyi oluyor işte. Aldık. Bu indirimdeydi sanırım. Yumurta indirimde değildi. Bir de bir koli yumurta aldık. Bunları şimdi yerine yerleştireceğim. Ali ile bir kahve içeceğiz. Ondan sonra o Enes almaya gidecek. Ben evi süpüreceğim. Şey için, arıtma için servis gelecekmiş. İçinde işmesi gerekiyormuş. Sanırım bir 1000-1500 filandan bahsediyorlar. Bakalım. Bir problem yoksa 1200'ü filanmıştı. Bir problem çıkarsa yukarı çıkarmış fiyat. Bakalım ne olacak. Gelip bir değişsinler onlar da. Öyle. Nasıl gürültü oluyor. Ta sabahın 9 olmadan başlıyorlar. Ta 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 akşama kadar devam ediyor. Şu salçayı bir kavurayım. Azıcık da acı. Aman acı diyorum. Tatlı biber attım. Toz biber. Toz kırmızı biber. Şöyle tavuğu didikledim. Tavuğun suyu da burada. Tavuk vereceğim. Aslında içine domates, bir tane de biber doğrayacaktım. Sivri biberden falan. Öyle çok güzel oluyor domatesli biberli. Bunu sade de yapıyorlar. Görüyorum ben böyle havuçlu, ekşili, limonlu falan. Ama işte biz de kime yedireceğim? İçine biber koysam Enes yemiyor. Domates koysam onu da istemez şimdi. Biberli domatesli görünce hiç yemez. Onun dışında arpa şehriyeyi seviyor. Geçen bunu köfteli yaptım. Bu sefer de geldi Hüseyin bıdırdandı. Yok efendim, madem köfteli yapıyorsun yoğurt çorbası yapsaydın diye. Enes severek yedi. Hüseyin bir tabak aldı. Daha başka bir daha ellemedi. Onda da yani isteyerek almadı bile. Arpa şehriye ben sevmiyorum deyip durdu. O onu sevmiyor, bu bunu sevmiyor. İçinde onu sevmiyorlar, bunu sevmiyorlar derken ortaya öyle tuhaf çıkıyor ki yemek. Annem der ki senin yemeklerin bekarken çok lezzetli oluyordu, evlendikten sonra değişti. <laughs> Değişiyor işte yani. O onu istemiyor, bu onu istemiyor. Yok yağını istemiyor. Her şey karışıyor birbirine. Şimdi şöyle suyunu da ekleyeyim. Telefon elimde ekleyemem. Şöyle suyunu ekledim. Tavuğunu ekledim. Biraz da nane ekledim. Nane ne alaka demeyin. Vallahi atıyorum yani. Artık yani baharat yoksa hiç girmeyecek işin içine. Ama kötü de olmuyor. Güzel oluyor.
Atıyorum. Enes'ten önce sarımsak falan böyle tavuğu öyle haşlıyordum. Sarımsakla havuçla haşlıyordum ve Hüseyin ona bayılıyordu böyle. Ondan sonra bu şekilde pişiriyordum. İçine domates, biber doğruyordum. Hüseyin öyle yer. İşte Enes işin rengini değiştirdi. Enes hiçbir şeyi beğenmiyor resmen. Neyse gelsin sıcak sıcak içsin bakalım. Şöyle altında biraz açayım. Ondan sonra gideyim evi bir süpüreyim hızlıcana. Artık uyuyoruz. O ona bu buna derken uyudurmaya çalışıyoruz. Ne yapalım? Yemeğimizin lezzeti, ağzımızın lezzeti daha önemli <laughs> yemeğin lezzetinden. Böyle de güzel, yapacak bir şey yok. Yeter ki onlar mutlu olsun. Şöyle etrafı bir süpürdüm. Mis. <laughs> Silmedim ama mis, neyse olduğu kadar artık. Camları açtım, ev havalandı. Çocukların dünden böyle nevresimlerini falan da değişmiştim. Çıkmadan tozu da almıştım zaten. Ne güzel o mis oldu. <laughs> Süpürdüm her yeri, düzenledim. Ali çıktı. Saat çünkü 2. Enes'i ben alayım dedi. Ben çocuk odasını süpürüyordum o arada. Çıktı, burayı da süpürdüm. Banyo tuvaleti akşamdan halletmiştim. Çünkü bugün çıkacağımızı biliyordum. Akşam 12.30'dan sonra bir kendime gelince bir sileyim de dedim şöyle. Çünkü çocuklu ev, giriyorlar çıkıyorlar. Bir de ergenin saçlar uzun. Sildiğim iyi oldu. İş bitti. Şimdi ben bir namazımı kılacağım. Ondan sonra Enes gelir. O karnını doyurur. Zaten adam da serviste 3.30'da gelecekmiş. Ne güzel işte, her şey bitmiş oldu. Saat 6.30 filan geldiler, değiştirdiler filtreleri. 1000-1400 tutar denen filtreler 2400 tuttu. Ya iyi ki verebilecek gücümüz var. Yoksa gerçekten evdeki hesap hiçbir yerde çarşıya uymuyor. Dünden yemeklerim vardı. Mutfağa girmedim hiç, çok şükür. Onları ısıtıp yiyeceğiz. Bir salata yapacağım. Hüseyin gelsin, spordan onu bekliyoruz. Bu suyu akıtmak gerekiyormuş. Biraz ilaçlı olduğu için kullanamıyormuşuz. Elde o suyu <laughs> alıyor. Dışarıları yıkıyor işte. Bir yandan fırçaladı dışarıları, akıttı. Karardı zaten hava, akşam oldu yani. Şimdi şu suyla işimizin bitmesini bekliyoruz. Yemek işine geçeceğiz. Böyle Rabbim herkese kolaylık versin. İçinde de bize. Gerçekten yani geldi mi üst üste geliyor. Şöyle, ay fişi de takmamış. Kahve makinesini şuraya getirdim. Kahve <laughs> yapacağım. Akşam yemeğini yedik. Bulaşıkları topladım. Kalan yemeklerimiz vardı zaten, bir sürü çeşit. Hiç yemek yapmama gerek bile kalmadı yani başka bir şey yanına. Tezgah mezgah silmedim. Bir tık onlar duruyor. Çaydan sonra falan silerim. Bir kahve içelim de ondan sonra da dizi vaktinde şöyle çay koyarım. Çay keyfi yaparız dedim.
Ağzımızın tadı yerine gelsin. <laughs> Ağzımızın tadının yerine gelmesi için kahve yanında çikolatam bile yok ama para gideceği yeri bulduğu için çikolataya kalmadı gibi bir şey. Neyse, şakası makası almayı unutmuşuz marketten. Bulaşık sabununu da almayı unutmuşum. Artık yarın bakarız. Masraflı bir gün oldu. Rabbim ne diyelim, sağlık, sıhhat versin. Kimsenin eline baktırmasın. Hiçbirimizi. Kendimize yettirsin inşallah. El kapısına el açtırmasın inşallah. Aşağıdan banyo dolaplarına falan bakmıştım ya. Bakalım ne zamana yaptıracağız ama boya badanadan önce kesin yaptıracağım. Şunun sesi benden çok kesin geliyordur. Kesin yani. Kahverengi olanları beğendim. Ama ben kararsızımdır. Kahverengi diye giderim. Kesin beyaz alırım. Kendimi biliyorum, o kadar kararsızımdır ama kahverengilerden istiyorum. Ben öyle şatafatlı şeyler de sevmiyorum. Sade olsun. Bakalım inşallah vakti zamanı geldiğinde gelir. Acele etmiyorum. Çünkü gerek yok. Bence her şeyin bir vakti zamanı var. Burası dünya. Burada bazı şeyler hep yarım kalır diyorlar ya. Hiçbir şey istesek de tam olmaz. Herkesin her şeyi eksik. Kime sorarsanız herkesin bir şeyi eksik. Kiminin malı var, evladı yok. Kiminin evi var, işte huzuru yok. Kiminin her ikisi de var, sağlığı yok. Allah'ım hiçbir şeyden geri koymasın. Her şeyimizi tam etsin inşallah. Biraz şükür, biraz sabır gerekiyor bence. Yani biraz Rabbimin de beklediği biraz şükür, biraz sabır, biraz gözü tokluk. Biraz karşı tarafın malına göz dikmeme, yani haset etmeme gibi. Bunlar olduktan sonra zaten tıkır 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 taşlar yerini bence dolduruyor. Yeter ki sen kalbini rahat tut. Gelir. Gelirken sağlığı götürmesin, gelirken huzuru götürmesin, evdeki huzur gitmesin. Gelir, eninde sonunda gelir. Gelmese ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz, ne eksilir yani. Annelerimiz, nenelerimiz neler nelerle yaşamışlar sanki. Biz de her şeyimiz, her şeyimiz olsun istiyoruz. Olsun olmasın değil. Ama oluyorken başka şeyler olmasın. Dilim damağım kahve arıyor şu an. <laughs> O derece kahve istiyorum. Enerjim bir tık böyle düşük. Hem ödev de zorladı. Enes'le birlikte yap yap. İçeride video bakıyorlar. Baba oğul sessiz olun dedim. Öyle bir gülüyorlar ki. Allah'ım gülmekten alıkoymasın inşallah da. Çok ses yapıyorlar.
Buradan videomu da kapatayım ben. Vallahi pek bir şey içinde yok gibi mi, var gibi mi pek anlamadım. Editte göreceğim artık. İnşallah güzel bir video olur. İnşallah beğenerek izlersiniz. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Bakalım. Gelebildiğim kadar geleceğim bu taraflara. Sağlıklı inşallah geleceğiz. Çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Kahve de oldu. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.
Gel tamam gel.